Ee, şimdi yanımızda birisi kalp krizi geçirdi. İlk müdahale çok önemli çünkü veriler de gösteriyor ki krizden üç dakika sonra kişinin beyin ölümü, altı dakika sonra beyin hasarı gerçekleşiyor. on iki dakikada maalesef e, ölümler, kayıplar yaşanıyor.
Kesinlikle.
Bu noktada yanımızda birisi kalp krizi geçirdiğinde ambulansı aradıktan sonra ikinci yapmamız gereken şey ne olmalı?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, tabii kalp krizlerinde ölüm ilk bir saattir, ilk saniyelerdir, ilk dakikalardır, ilk bir saniyede orada ritim bozukluğu olur, ritim bozukluğundan hastayı kaybedersiniz.
Hı hı.
Ee, en öldürücü dönemi o dönemdir. Yanınızda bir kalp krizi geçirirse ne yapabilirsiniz? Örneğin evdesiniz veya işte e, yoldasınız, arabadasınız, metrodasınız. Aslında hiçbir şey yapamazsınız. Sizin yapacağınız şey hastayı şöyle yan döndürüp hastayı birkaç sefer öksürtmek. Çünkü hani öksürtmenin e, yararı var mı yok mu derler.
Kalp masajı gibi mi?
Aslında bir şok etkisi yaratıyor. Yani o e, hastanın bilinci açıksa öksürtüyorsanız e, bir şok etkisi yapıyor.
Hı hı.
Ama şöyle diyelim evde e, herhangi bir şekilde biri kalp krizi geçirdi, siz yanındasınız. Hastayı yan döndürün e, ki sırt üstü yattığında dili arkaya kaçmasın diye yan tarafa yatırın.
Dili.
E, hatta e, pencereyi açın, yani hava alsın.
Hı hı.
Kapı açık kalsın. O arada yüz on ikiye çok hızlı bir şekilde haber veriyorsunuz ama cam pencere pardon pencere kapı açık olacak ki olur da bir şey olursa
Onu aradık. Hı hı.
yüz on iki rahat ulaşsın diye. Eğer bilinci açık ise, yani kapalı değil ise bilinci ve evde varsa aspirin, bir aspirin yutturabilirsiniz, çiğnetebilirsiniz.
Hocam onu da soracaktım şimdi size. Kalp krizi sırasında aspirin çiğnemenin ölümleri yüzde yirmi üç oranında azalttığı bilgisi var. Konuşuluyor, bazı uzmanlar buna doğrudur diyor.
Tabii tabii.
Doğru mu yani kalp krizi geçirdiğinde hemen bir aspirin vermek hayat kurtarır mı?
Tabii tabii. Yani kalp krizinde direkt hayatı kurtarırdan ziyade şöyle, bu yapılan bir çalışma, İSİS iki çalışmasında gösterildi.
Hı hı.
Yani e, ilaçlardan kalp krizini ya da ölümü azaltan tek ilaç e, aspirin gösterildi. Aspirin evet yararı var. Ama tabii siz orada emin değilsiniz. Acaba e, kalp krizi mi geçiriyor, başka bir şey mi geçiriyor? Ama aspirinin böyle bir etkisi var, kesinlikle bir etkisi var. Sizin yapacağınız şey dediğim gibi hastayı yan döndürüp e, camı pencereyi açıp yüz on ikiye aramak ve hasta bilinci gidiyor ise, hastanın bilinci gitmeden yani şeyse birkaç sefer öksürtmekte yarar var. Kalp bir kendine gelsin çünkü ritim bozukluğu olacaktır. O ritim bozukluğu olmadan hastanın bir kendisine gelmesi lazım. Mutlaka bir öksürtmek lazım. Çünkü bazen böyle şeyde duyuyoruz, öksürtmenin hiçbir şeyi yok. Hayır, kesinlikle var. Ee, yani bu kendi hastalarımızda da bizim e, önümüzde olan şeydir.
Öksürmesine... Hı hı.
Öksür öksür dersin, kalp birden hızlanmaya başlar veya e, kendine gelmeye başlar.
Şimdi tabii şey de var, daha çok yaşlılıkta görülüyordu eskiden ama maalesef artık genç ölümleri duyuyoruz.
Tabii tabii tabii.
otuz kırklı yaşlarda kalp krizinden yitip giden canlarımız var.
Bu bir araştırma var yine hocam. Türkiye'deki kalp krizinin yüzde yirmisinin elli yaş öncesinde yaşandığı tespit edilmiş ve yine şöyle bir önemli bilgi var. Avrupa'da altmış altmış beşli yaşlarda kalp krizi geçirilirken Türkiye'de bu yaş daha erken. Türkiye'de neden e, bu rakamlar böyle?
Ya tabii e, Türkiye Avrupa ülkeleri içerisinde maalesef diyorum e, yine e, koroner arter hastalığının sık görüldüğü ülkelerden biri.
Nasıl okumak lazım?
Hem erkek hem kadında biz öndeyiz yine. Tabii bu beslenme tarzıyla çok çok önemli.
Hı hı.
E, işte hareketle çok önemli, alışkanlıklarla çok önemli. Ee, özellikle gençlerde evet gittikçe artıyor. Bunun da en büyük sebeplerden biri beslenme, hareketsizlik ve sigara.
Genetik faktörler olmazsa olmaz değil mi?
Ee, tabii ki genetik faktörler tabii ki var ama genetik faktörleri zaten biliyorsunuz ama sigaranın e, çok bariz olarak yükseldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle bayanlar arasında. Mesela bayanların e, en büyük kalp krizi sebeplerinden biri sigara. O menopoz öncesi dönemi söylediğimiz e, zaman normalde korunmalıdır. Yani östrojen bayanları korur e, menopozdan önce ama e, sigara en büyük risk faktörü.
Hı hı.
Bir de beslenme şekli ve hareketsizlik. Biliyorsunuz gençlerimiz sürekli e, bilgisayar başında hareket etmiyorlar ve daha çok yiyorlar.
Bilgisayar başında
E, şimdi de Covid'den dolayı biliyorsunuz bir dışarıya çıkma olmadı. Genellikle hazır besinler tüketiliyor. Sürekli e, dışarıdan siparişler veriliyor. Hiçbir hareket yok. Dolayısıyla o e, hazır yiyecekler, hazır gıdalar, paketlenmiş gıdalar, onların hepsini üst üste koyduğunuz zaman bir de spor alışkanlığı yok. Gerçekten bizde spor alışkanlığı yok. Ama Avrupa'ya baktığınız zaman e, beslenmeye dikkat ediyor.
spor yapan, beslenen,
Yiyebiliyorlar, yiyorlar ama iyi spor yapıyorlar. Onu da söyleyeyim.
bedenlerine iyi bakıyorlar.
Kesinlikle iyi bakıyorlar. Aynen.
Hı hı.